Deniz seviyesinden yaklaşık bin metre yüksekte sizler için dünyanın en pahalı mantarını pişireceğiz. Kara elmas olarak isimlendirilen trüf mantarı. Ve bu mantar bu bölgede bol bol yetişiyor. Dünyanın en pahalı mantarı ve çok sağlıklı, protein dolu, vitamin ve mineral deposu. İsmail Bey, kara elması bize anlatır mısınız? Nerelerde yetişir, nereden bulunur ve neden dünyanın en pahalı mantarı?
Doğada ağaç köklerinde mikorize olan eğitimli uzman köpeklerle bulunan bir tür mantar türüdür. Beyaz veya siyah olarak bu bölgede yetişiyor. Şu anda bu mantarı size göstermek için nasıl tüketilir, tüketilir, pişirilmesini göstereceğim.
Pişiyor. Ben bu trüf mantarını İtalya'da yemiştim. Gerçekten çok lezzetli bir mantar. Türkiye'de bulunduğunu, yetiştiğini bilmiyordum ve şu anda bu güzel Darı Yeri köyünde öğrenmiş oldum.
Köyünde.
Evet Muhtar Bey.
Biz de İtalya'ya rakibiz. Türütü köyümüzde bulduk.
Bence İtalya'yı geçeriz gerçekten.
Geç, geçeriz. Biz de türütü buldu. Arkadaşımız e, Süleyman bu işlerle uğraşıyor. Daha başarılı olacağını, yetiştirmeye de gayret gösteriyor. Daha iyi verim alacağına inanıyoruz.
Evet, trüf mantarı bilenler bilir ama bu lezzeti tatmak istiyorsanız da Darıyeri köyü muhtarına ulaşın ve bu mantardan alın diyorum. Şimdi pişirelim. Tereyağımız var, yumurtamız var, tuzumuz siyah ve beyaz olmak üzere trüf mantarlarımız var.
Evet.
Darıyeri köyünün tereyağı. Hemen şöyle bir güzel tavamıza alıyoruz. Kara elmas, bakın rengi kara olduğu için kara elmas deniyor. Pahalı olduğu için elmas gibi. Bu nedenle de elmas ünvanını almış trüf mantarı. Lezzeti şimdi hep beraber tadacağız. Bu trüf mantarı nasıl bulunur? Av köpekleri koklayarak arayıp buluyor. Burada toprağın altında değil mi yetişiyor?
Evet, evet, toprak altında beş santimle kırk santim arasında olabilen mantar.
Ve köpekler onu koklaya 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 buluyorlar.
Evet.
Çok değerli bir mantar.
Olgunlaştı.
O kadar değerli ve şifalı ki anlatamam.
İzleyin. İzleyiciler Allah aşkına elmas yedir mi ya? Bende de bir tane var, göstereyim.
Hı.
İzleyiciler Allah aşkına ben elmas yedir, bende de bir tane var.
Evet bak elmas gibi parlıyor Yakupcan. Tereyağımızı erittik.
E bu arada tereyağı çok güzel kokuyor.
Şimdi yumurtaları kıralım. Her şey köy ürünü burada. Yumurtalarımız köy yumurtası, mantarımız toprak altından çıktı. Aynı zamanda tereyağımız köy tereyağı. Bu mantarı ne zamanlarda topluyorsunuz? Ne zamanlarda bulabiliriz?
Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ayları arasında bulunuyor. Biraz iklime bağlı.
İklime bağlı.
İklime bağlı. Bazı arazilerde Eylül, Ekim'e kadar da bulunabiliyor.
Eylül, Ekim'e kadar da bulunabiliyor.
Evet.
Süleyman Bey de bu mantarları arayıp buluyor. Dünyanın en pahalı mantarı.
Şimdi bu bize yeterli.
Evet, yumurtamız tereyağında bir güzel pişti.
Şimdi mantarlarımızı üstüne ilave ediyoruz. Bu mantar e, hani tereyağında kavurmaya gerek yok mu? Böyle direkt.
Hayır, fazla, fazla kavrulmuyor. Bu aslında genelde çiğ olarak tükeniyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Bakın çiğ olarak da tüketilebilen bir mantar. Trüf mantarı.
İzleyiciler.
Dünyanın en lezzetli, en güzel mantarı. Yakupcan sen tadına bakarsın. Bakın beyaz mantarlarımızı da doğruyoruz şu anda.
Vallahi. Alayım ya, alayım alayım.
Bazlamamız, biraz önce pişirdiğimiz bu güzel bazlamamız da geldi. Sedir mayalı bazlamamız. Bir kişi yirmi gramdan fazla yiyemiyor.
Aynen. Aynen. Evet.
Neden?
yirmi gram. Çünkü e, etten dört kat kuvvetli, proteini yüksek olduğu için e, dokunabilir onun için.
Daha proteinli. Evet, o yüzden fazla tüketmiyoruz bakın.
Aynen, aynen.
Her şey dozunda.
Aynen dozunda.
Evet, şimdi bir güzel mantarlarımızı pişirdik. Beyaz trüf mantarı, siyah trüf mantarı bir güzel tereyağıyla buluştu, yumurtamızla buluştu.
İzleyiciler.
Tadını çok merak ediyorum. Kara elmas olarak bilinen dünyanın en pahalı mantarı şu anda mutfağım şahanede. İtalya'ya gittiğimde tatmıştım. Ne kadar diye sormuştum. Kilosu üç bin beş yüz euro. üç bin beş yüz euro. Yani biz şu anda e, neredeyse yaklaşık otuz bin lirayı yiyeceğiz. otuz bin liralık bir mantarı yiyeceğiz.
Bedava.
Boşu boşuna da kara elmas denmemiş.
İzleyiciler. İzleyiciler. Bir de hem de bedavaya.
<laughs> Benim akıllı oğlum ya. Teşekkür ediyoruz bu güzel bilgilendirmelerden dolayı. Şimdi artık tadına bakıyoruz trüf mantarlarının. Ben yumurtadan ziyade şöyle mantarından almak istiyorum. Siyah kara elmas. Bakın şöyle üstü kapkara, altı bildiğimiz mantar. Şöyle otuz bin liralık mantarı yiyorum.
Şu anda mi, şu anda mideye gömeceğiz.
İnanılmaz bir aroması var. İnanılmaz bir lezzeti var.
E ben de bakacağım tadına, ben de bakacağım.
Çok keskin bir tat.
Evet. Beyaz mantar biraz daha keskin bir tadı vardır.
Değil mi?
Ee, beyaz mantarın ismi borçi, siyahınki kara elmas dediğimizin e, yazlık avaestum.
Avestum.
Avaestum diye geçiyor.
Evet, biz onu o kadar hani detay isimlerini bilemiyorum ama trüf mantarı diye biliyorum.
Evet.
Lezzetli bir mantar. Herkesin damak tadına uygun. Makarnalarda kullanın, risottolarda kullanın. Harika. Çok teşekkür ediyoruz Süleyman Bey. Bizi bu güzel lezzetle buluşturdunuz.
Teşekkür ederim ben de sizin için. Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.